Hoş geldin.
Bunlar senin için.
Çok teşekkür ederim. Çok güzeller.
Sen de çok güzelsin.
Geçelim mi böyle?
Evet, geçelim.
Lütfen.
Sevgilini de davet etseydim bu akşam. Şebnem'in sevgilisiyle beraber onunla da tanışmış olurduk.
Çok istedim ama kıskanırsın diye getirmedim.
Çok iyi düşünmüşsün. Kesin kurdeşen dökerdin. Hayal gücün ne kadar güçlü ya.
Mutfakta durumlar ne alemde acaba? Fırat'la Naz birbirini kesmiyordur değil mi?
Yani şey böyle konu Naz'la Fırat olunca yani hiçbir şeyin garantisi yok. Her şey olabilir. Ne bileyim böyle birdenbire el ele çıkıp böyle biz evleniyoruz falan da diyebilirler. Ya da ne bileyim biri diğerinin böyle cesedini sürüklerken şuradan böyle kapıdan çıkarken görebiliriz.
O kadar haklısın ki. Acaba Fırat'la Naz bizim ilişkimizi öğrenince ne diyecekler?
Yani ben de suratlarının alacağı ifadeyi çok merak ediyorum.
Ben de.
İyi misin?
İyiyim. Yok bir şey.
Öncelikle doğru bıçak seçilecek. Bu değil. Sonra elini tahta üzerinde pençe gibi bükeceksin. Parmaklarının şu tarafı.
Tamam. Anladım.
Sana Fransa'da okurken nasıl bıçak tutulur öğretmediler sanırım.
Çok iyi öğrettiler de senin gibi küstah bir şefle nasıl çalışılacağını işledikleri dersi kaçırmışım belli ki.
Tadına bak bakalım.
Sen neden bakmıyorsun?
Senin fikrini öğrenmek istedim.
Hı. Tuzu azmış.
Emin misin?
Madem inanmıyorsun kendin bak.
Bence harika. Hiçbir şey eksik değil. Benim bu sosu kötü yaptığım görülmemiştir.
Tadını alamasan bile mi?
Neyse ki tadını alabiliyorum.
Emin misin?
Voila! Hazır. Hadi gidip Şebnem'in yeni sevgilisini görelim. Sabırsızlanıyorum. Hadi. Salatanı almayacak mısın? Rafım. Sen ne diyorsun ya? Aslan. <laughs> Aslan. Gel sana da sarılacağım. Yeah. Yeah. Yeah.
Hoş geldin Ergin.
Hoş bulduk.
Umarım hak ettiğin mutluluğu bulursun canım.
Teşekkür ederim.
Bir çakallar sizi. Şölen bu ya. Şölen, bunu kutlamak lazım. Harika bir çift olacaksınız. Ben eminim.
Ben de vallahi.
Göreceğiz.
Hadi otursanıza.
<laughs> Tamam.
Rafım benim ya. Aslan parçası. Şebnem Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ay. Gerçekten çok güzel gözüküyor şefim.
Kardeşim neler yapmışsın böyle ya?
Enfes. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Kardeşim döktürmüşsün, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Birazdan görüşürüz.
Afiyet olsun.
Ortalığı toplamak için kalmana da çok sevindim. Kendi tezgahından başlayabilirsin.
Nasıl yaptım bilmiyorum ama eninde sonunda gerçeği ortaya çıkaracağım.
Bugün burayı toparlayıp günü bitirelim. Yarın paranoyak tavırlarına devam edebiliriz.
Kandemir Bey, mutfak ekibi şimdi geldi. Herkesi terasa çağıralım, toplantı yapmak istiyorum.
Tabii efendim.
Fırat.
Naz.
Bunlar ne?
Çorba. Soğan çorbası tatmanı istiyorum. Tadına bakıp hangisi tuzlu söyler misin?
Cevabı bilmiyorum. Bilmiyorum. Çünkü haklısın. Tad alamıyorum. Hepinizden özür dilerim. Naz Hanım haklı. Tad alamıyorum. Geçer diye düşündüm ama olmadı.
Fırat şefim, geçici bir durumdur kesin yani. Doktora gittiniz mi?
Gittim tabii. Merak edilecek bir şey yok arkadaşlar.
Tamam, tamam. Arkadaşlar lütfen herkes işinin başına, servise yetişmemiz gerekiyor.
Tamam Asuman, sıkıntı yok.
Fırat, ben gerçekten çok, çok üzgünüm. Yani neler hissettiğini tahmin bile edemiyorum. Ama bizimle paylaşmanı isterdim açıkçası. Umarım en kısa sürede iyileşirsin. Hatta umuyorum. Biliyorum.
Sağ ol Şebnem. Evet. Tebrik ederim. Sen kazandın. Oldu mu? Tamam mı? Rahatladın mı? Mutlu musun? Sayende iyi bir şef de değilim. İyiyi bırak. Artık bir şef değilim. Burada çalışmam için de bir sebep kalmadı. Herkese yalancı olduğumu da ispatladın. Var mı başka alacağım bir şey benden?
Bundan memnun olduğumu mu sanıyorsun?
Sanmıyorum. Eminim. Belli ki hala intikamını alıyorsun. İyi niyetli bir insan bunu şova çevirmez.
Başka türlü itiraf edecek miydin ki? Ben senin için de endişelendim. Sana defalarca sordum. Sakladın, inkar ettin, hep yalan söyledin. Ne yapacaktım? Ben sadece sana yardımcı olmak istedim.
Evet. Kesin öyledir. Bir de bana yalancı diyene bak. Mirza? Ergin? Senin ne işin var burada? Benim arkadaşlarımı mı kullandın?
Ben çağırsam gelmezdin.
Haklısın. Ver şu anahtarı.
Hayır, konuşmadan gidemezsin.
Öyle bir giderim ki. Ver şu anahtarı bana.
Gidemezsin dedim.
İyi. Ben de sen o kapıyı açana kadar burada sessizce oturur beklerim. Ben bu dükkanda sabahlamaya alıştım zaten.
Bu konuşmadan kaçamazsın.
Anlaşıldı. Benimle konuşmak için bu kadar zahmete girdiğine göre önemli bir şey var. Ne oldu? Benden özür mü dileyeceksin? Gerçi bir dakika.
Kimse de yok burada. Sen seyircisiz. Yani senin tarzın değil bu. Sen bana oyun oynamak istediğin zaman kalabalıkları tercih ediyorsun. Restoran, nikah masası. Şimdi neden yalnızız?
Ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Buraya da özür dilemeye gelmedim zaten.
Niçin geldin o zaman? Beni daha fazla aşağılayamazsın çünkü.
Burada hastalığını tedavi edebilecek en iyi doktorların bir listesi var. Senin için en iyisini işaretledim. Yarın randevu almanı istiyorum.
Emrin olur.
Senin iyiliğin için uğraşıyorum Fırat.
Çok geç.
Bana olan öfken yüzünden hata yapacaksın.
Evet, haklısın. Sen beni her ittiğinde geri döndüm. O nikah masasında bıraktığında da geri döndüm.
Aynı şey.
Aynı şey. Ben her defasında kendimden verdim. Ve en büyük hatam sana aşık olmak oldu. Vicdanını bu şekilde rahatlatmana müsaade etmeyeceğim Naz Soyler. Benden uzak dur. En başından beri istediğim bu değil miydi zaten? Bu kadar konuşma yeter. Ver şu anahtarı.